Var. Onlar olabilir mi?
Aynen bunlar şeyli olanlar.
Cip gibiyiz şu anda.
O McLaren'lar falan var ya, bunlar onlar büyük ihtimal. Sol tarafı şey inersek oraya süper olur.
Hadi bakalım.
Yiğidom. Ya bug'da kalıyor oyun ya. Gir içeri, gir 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 çabuk.
Ben pompik buldum.
Silah bulan oynasın hemen.
Siktir gitti ya. Yok yok yok, sıkıntı yok. Devam ke, devam ke. Devam ke. Bekle, geldi adam. M4'ü var. M4'ü var.
Ya.
Çok iyi be. Helal lan sana. Önde bak. Geldi. Geldi. Bekle. Yanında adam. Kanka burada adam bak gel.
Marked a location.
Tek lan adam. Sende silah yok mu? Tamam, oynama istersen.
Aa, bence pompalıydı.
Çek bence de pompalıyı da. Geldi buradan.
Marked a location.
Oynayacak o ya. Bekle istersen biraz. Sağında kanka, sağında. Helal le sana.
Uf helal.
Helal.
Evet, helal abi.
Helal sana be.
Oo bitirdiler bizim gençleri.
Aynen.
Yani pompalıyla oynanmaz ya.
Ya 14'lü verdi ya. Şey vermedik.
Bende de vardı pompalı. Baksana oğlum. Adamda M4 var. Birinde keleş çıkıyor.
Ya abi şey yok ya.
Ses var kapının önünde. Dikkat et.
Silah vermedi ya.
Kapı açılırsa hemen içeri girecek.
Of silah vermedi ya.
Yukarı çıktı.
Silah vermiyor. Çocuk doğruyu söylüyor ya.
Vallahi silah vermedi yani. Pompalı ne? Adama gitmiş M4 veriyor, bize pompalı veriyor.
Ama 4 numara helal olsun lan. Vallahi helal olsun sana. Kanka keleş var. Burada ne var başka? M4 var bak burada da. Alacaksan al M4'ü.
Neyse abi siz oynayın. Ben bir keskin falan girip kapatacağım zaten. Hadi görüşürüz.
Paşam görüşürüz, kendine iyi bak.
Sen de abi iyi geceler.
Görüşürüz, iyi geceler.
Şimdi oynarım ben onu. Ne var sende? Sende de bir şey kalmamış. Kit mi öyle? Yakın.
Bekle bir oyna ama.
Önde kanka adam. Bot da olabilir ama. Bilemedim. Yok, bot gibi durmuyor bu. Bak burada şey var. Ha, aldım kanka sen, tamam. Bunları ben toplayayım.
Bey babuş.
Kit var. Bol bol. Sana bırakacağım.
Benim acil yelekte kaska ihtiyacım var.
Yeleğe mi ihtiyacım var? Ben bir yerde gördüm yelek.
Bir kask buldum, bir de yelek bulsam tamam.
Bir de burada gel gel. Gel. İki yelek var burada kanka. Al bunu. Çatı yok herhalde. Adamı gördüm bak. Adam üstte. Canı yok.
Info var mı?
Sol var. Bak bir tane burada var.
Marked a location.
Bir tane sol var. İçeride var bir tanesi.
Gördüm. İçeri indi, çukurun içine indi.
Oo, paraşütle geliyor lan adam.
Aynen üstümüze uçtu.
Baygın. Paraşütle gelen.
Nereye indi?
Geldi adam burada bak bir tanesi galiba. Aynen kanka.
Öbür çukurun içine girdi baba. Şu çukur var ya.
Yakın var bir tane.
Watch out!
Bir tanesi onun içinde.
Aynı adam üstteydi kanka. Şunun üstündeydi.
Marked a location.
Tam oraya atladı. Oranın içine girdi. O alttaki şey var ya, çukur var ya.
Tamam.
Çatıda var bir tane. Çatıdakini oynayalım mı?
Çatıyı oynayabiliriz.
Gel buradan çıkalım gel.
Kesiyor ama bak bu, dikkat et.
Gel buradan çıkalım.
Duyacak ama sesi.
O zaman fake at, gel buradan çık gel.
Burada önümüz.
Solda. Aynen.
Dur şuna bir tava atayım ben. Allah aşkına.
Araç geldi.
Araç. La bunlar aynı takımdaymış ya. Şuna bir tava.
Değil değil değil. Bak şurada adam. Baygın.
Marked a location.
O da bayıldı. Burada daha yakın olabilir abi babuş.
Hı hı.
Abi bir buggy magi bir şey bulmamız lazım. Bu sıkıntı biliyor musun babuş? Aha McLaren geldi sen.
Araç. Araç.
Adam ölmeyi unuttu amına koyayım ya. Vallahi adam ölmeyi unuttu ha.
Vay arkadaş ya. Çok vurdum onu ya.
Mermi bitti amına koyayım.
Çok vurdum ya. Hala da gidiyor.
<laughs> Vallahi mermi kalmadı babuş.
Vallahi billahi.
Son 40 tane mermim kaldı vallahi. 3 şarjör boşalttım şerefsize. O nasıl bir kaçma şeyidir öyle ya.
Ulan. Bu da çok değişik bir şey ya.
Yani. Babuş aşağıdan buggy bulmamız lazım bir yerden. Aa motor, araba araç burada valla.
Aha.
Pezevenk bıraktı kaçtı buradan.
Burada bir yerde o zaman.
Yok yok bence o başka aracı aldı gitti. Ha şurada buggy var, şu buggy'yi alalım babuş.
Watch out!
Ha Toros alalım, Toros var.
Watch out!
Baboş 7.62 sadece bir şarjör var vallahi.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Bir tane şarjör vardı.
Ben sana bırakacağım 762 kanka.
Ulan 3 şarjör boşalttım adama ya.
3 tane bırakacağım ben sana. Adama vurduğumuzu bir Allah biz biliyoruz ya.
Vallahi Uğur 3. Aynen ya 3 şarjör <laughs> boşalttım yemin ederim ya. Yok böyle bir şey ya. Ha drop atmış karşıya.
O ne lan? Orada biri yatıyor ha.
Nerede?
Sesi duydun mu?
Yok. Şeyin içinde mi?
Koyu şeyin işte mantarın içinde.
Almadım ses.
Aa planör. Üstte planör var, bak bak bak.
Biraz 7.62 atsana babuş, hiç kalmadı. Neyse git git.
Açacağım dur. Alacağız kanka. Başka silahın ne var? Kaç tane var mermi?
AVM 27 tane var sadece. Ha bak tepede şurada.
Watch out!
Hemen üstümüzde.
Şurada bir yerde o da.
Bak tek tek üstümüzde mi?
Aa adam gördüm.
Marked a location.
Al mermi.
Arka arka arka. Nereden sıkıyor lan bu?
Sağdan sağdan sağdan. Çık oradan oradan çık. Açıksın. Çıkamıyorum. Heh.
Nereden sıktığını gördün mü?
Şuradan.
Marked a location.
Kanka üstümüz gelecek. Ah.
Ulan
Sen kilini çektin mi yoksa başkası mı çekti?
çektim çektim.
Evet.
Bana 7.62 atman lazım babuş biraz. Eyvallah.
Fazla mermi kalmadı bende de.
Şunun lootuna bir çökmemiz lazım da nasıl yapacağız onu ya?
TP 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 TP'yi gördün mü?
Yok göstermedi. Uy.
Ulan güzel susturdum.
Bu ABN'ler bunlar gerçek ABN'ler mi acaba?
Bilmiyorum ki. Pek gerçek gibi durmuyor ama. Benim oraya onun lootunu almam lazım.
Gördüm.
Adam görüyor musun şu anda?
Tamam temiz babuş.
Helal kanka. İşte bu be.
Devam ki. Ay alan da geliyor. Hemen loot alıp kaçmamız lazım babuş.
Aynen.
Oy 8x.
Oh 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 oh.
8'i sen mi aldın babuş?
8'i ben aldım gel. Gel kanka. Attım.
6'yı atıyorum sana. Almak istiyorsun.
Yukarıya bakalım. Ondaki kar da ben alayım.
Tamam.
Biraz bakayım. Alan iyi. Ölmeyiz. Hadi kankam hadi çıkarsın. Ha gayret. Buradaydı değil mi? Ben yanlış mı gördüm adamı?
Bir üstteydi sanki. Şuradaydı kanka ya.
Watch out!
Orada mıydı? Hı?
Aynen burada babuş gel.
Aynen.
6'yı bırakıyorum sana.
İyi güzel. Bunda ne kadar var? Yok. Var var. Dürbünü var kanka.
50'lik şarjör var bak onu bırakma babuş.
Niye? 50 var var.
50'lik şarjör.
Bende var o. Var var.
Ben sis bırakacağım.
Var.
Bir kalkan daha alacağım buradan.
Tamam. Sisim bende 5. Kalkan bir tane var şimdi.
Var bende 3 tane daha var bende ya.
İyi.
Hemen çıkmamız lazım babuş. Alan çünkü çok kötü inletecek.
Hızlı.
Sen şey yap, ben sargı döneyim. Bastın sen değil mi? Fulledin. Şuradan buggy, sağdan buggy'yi alalım bence babuş.
Kanka. Dur. Buggy var mıydı burada?
Şurada olması lazım ya bir yerde. Yok muydu buggy? Bir yerde gördüm sanki.
Yok. Yok yok.
Aa drop önümüze düşmüş. Drop'u çözelim.
Evet.
Şu karşıda buggy var. Aa araç kafa atmış bak şurada.
Watch out!
Sağ dolu babuş. Oo deri kası.
Aga bu ne?
Gitme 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 gitme. Önümüz dolu full.
Dur dur. O ne? Şöyle çıkartabilir miyiz buradan bir şey?
Şurada bak.
Watch out!
Yok. Peki o drop'u çözebilir miyiz? Kanka buradan oynamamız lazım ha.
Şu elektrik direği var ya, şuraya geçsek süper olur ha, oraya geçsek babuş.
Watch out!
Risk yapıp girelim mi oraya?
Çok çok güzel olur orası. Çok çok güzel olur. Ben şu drop'a bir bakıyorum.
Bak bir tane yakın sıkıyor.
Almalarsa oynuyoruz oraya. MK var bunda. Geliyorum sana doğru hemen.
Uy.
Çok iyi. O, hele oynayabiliriz.
Yakın var bir tane. Yakın yakın. Burada bir yerde bir yakın var. Gel kanka gel. Sal buraya, elektrik direğini oraya oynayalım gel.
Telde adam var ha.
Elektrik direğin arkasına oyna babuş.
Marked a location.
Telde büyük ihtimal adam var.
Büyük ihtimal şeydeydi herhalde ya o.
Kanka telde adam var büyük ihtimal. Burada.
Yok yok burada yok burada yok. Buraya al. Aynen dur böyle. Önümüze bak.
Bak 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 bak, bak gördüm. Adam telde var. Burada adam var.
Marked a location.
Bitirdiler orayı.
Yakın var bir tane. Yakın var bir tane.
Bitir. Yok. Yok yok, bitirdiler orayı.
Bir tane bize yakın var. Bize yakın.
Yakın derken. Nerede kanka yakın?
Burada yakın yer bir yerden sıkıyor bir tanesi babuş.
Allah Allah.
6 2 biziz. Karşıda kaç var?
Onu bilmiyorum.
Hiç göstermiyor. Bir var herhalde karşıda. Şu arabayı biraz şeye doğru çekelim babuş.
Zannetmiyorum. Güzel alandayız.
Şöyle kalsın. Ha bak sağdan sıkıyor gördün mü? Mantardan mı atıyor?
Mantar.
Mantar mı?
Hı hı.
Sal istiyorsan bana mantarı.
Mantar mantar.
Ben bakayım mantara. Üste mi altta mı? Gördüm üstte.
Mantar gördüm ama
Üstte üst camdan pütüyor.
mantar da
Üst camdan pütüyor. Mantar üst camdan.
tamam başka. Tamam tamam.
Sen sağa bak, sağdakiler açılmasın. Mantar bende. Hadi ama bak. Nasıl yemedi ya onu? Mantar aşağı indi ya. Oy!
Hı.
Aşağı inmiş yani tam merdivenin üstünde.
Nerede?
Önde. Tam çektim sıktım o da bana düşürdü ya. Kask gitti amına koyayım.
Güzel güzel güzel.
Kask yok. <laughs> Sağa dikkat et de kanka açılmasın bu sağdaki takım.
Mantarı görmeye çalışıyorum da.
Ucunda sol uçta pit diyordu en son.
Göstermiyor ki. Aha. Bu nereye gidiyor? Mantara mı gidiyor bu? Sağ taraf. Uuu. İkisi aynı anda pikliyor. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Alanı bize vermesi lazım. Aksi takdirde
Kanka bir bana sal ben bakayım istiyorsan. Bakayım mı ben bir? 8 var ya bende.
Evet. Ben sola bakarım. Heh, bir kişiyi daha bitirdiler. 3'e 2 kaldık ha. Mantarı bitirdi büyük ihtimal adam. Senin mantarda vuran Arap mıydı? Arap bayrak mıydı?
Yok. Sağ açılıyor, sağ açılıyor biri. Toros sağ açılıyor.
Bekle. Aynen. Kanka arabayı patlatacak abi, dikkat et de. Dikkat, alanı bir daha herhalde.
Lan nasıl yemedi ya? Aa siktir.
Body shot'ı var derken. Araçta basar bu.
Basmaz. Gelene kadar kaldırırsın sen beni büyük ihtimal. Aracı geride bıraktı çünkü.
Soldaki basacak ama. Soldaki basacak ama.
Yani basamaz o. Sola baksan hemen ben kit dönüyor.
Body shot'ı var.
Sağın durumu ne şimdi? Helal.
Sağ baygın. Ora baygın.
2 var orada ama babuş. Sol ne yaptı?
Ben tek diye biliyorum. İki mi var orada?
2-2.
Solu görmedim kanka. Solu izleyemedim işte. Sıkı sorun orada tam olarak. Şerefsizin yüzünden solu izleyemedim. Aynen. İki varmış sağda. O zaman hepsi solda mı? Sağda mı?
2 sağda yok bir soldan. Soldakine dikkat etmek gerekiyor babuş. Oy. Nereye baydın sen?
Sağ yine. Sol olabilir ha. Bir kişi solda bırakmış olabilirler. Ağaç arkası gibime geliyor da. Hadi hayırlısı bakalım. Of. Lan alana bak ya. Aynen. Ağaç kanka.
Aç. Sol, sol aşağıda.
Kalan kimde? Oy, seni orospuya çevirdim orospuya. Sisliyor, yaklaşacaklar ha.
Hadi oğlum.
Kanka kaldırdıktan sonra alan geliyor 35 saniye. Önü full bombalamamız gerekiyor geldiği zaman.
Molotof falan var mı?
4 tane bombam var. Hazırladım ben bombayı. Sen sola dikkat et. Sol gelmesin, önü full bombalayacağım ben.
Hadi bak gösteriyorum. Hadi. Hadi.
Kalkan açmış önümüze. Bomba geldi. Ay dibimize düştü. Dikkat et.
O bomba.
Helal. Abi bitti, süper. Kanka sağ...
Sola bak sola. Sola bak.
Şey attım, kalkan attım oraya kanka, sorun değil. Helal.
Tamam sağ baygın sol kaldı.
Sol nerede?
Şeyde mi bu?
Ses var, ses yok. Aa, aç bir de kaç kaç.
Geçiyor. Geldi solda bak ağaç.
Bomba atmadı, bomba atmadı, şey attı, fake attı. İşte bu be. Helal. Yakışır ki. <laughs>
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi ama dehşet.
Alan bize güldü. Alan bize gülmeseydi var ya.
Aynen çıkamazdık moruk. <laughs> Ama nereden geldik, nerede fight'tan çıktık.
Güzel güzel.
Valla manyak fight abi. Eline sağlık valla. Seviyorum ya ben böyle insanlarla, güzel böyle kafa dengi insanlarla oynamayı valla ya.
Eline sağlık kanka, güzeldi. <laughs>
Hasara baksana ya.
Hasara bak 1792. Üf. Güzel hasar vermişsin ha.